Arkadaşlar şu anda Türk Festivali'nde ekip arkadaşım Oğuz Kutman'la beraber tiyatro broşürleri dağıtıyoruz. İnsanları tiyatromuza, Türk tiyatromuza davet ediyoruz sonraki oyunumuz için. Şimdi birine bakıyorum kime verebilirim diye.
Verdin mi? Verdim. Ben sana verme demedim mi? Vermeyip ne yapayım?
Bu esnada broşür dağıtırken arkadaşlar şu şekilde bir Türk müzik ve dans etkinliğine rastladım. Bakın buyurun. Harika değil mi sizce de? Gel buraya, gel buraya, tiyatro, gel buraya, Türk tiyatrosu. Buyurun efendim, buyurun.
Salak, salak mısın oğlum?
İlerleyelim. Fenerbahçe. Görebilirsiniz. Gel buraya gel, Türk tiyatrosu buyurun. Abi, Türk tiyatrosuna gelir misiniz? İnceleyin lütfen. Bekleriz, komedi tiyatrosu çok keyifli. İlgilenir misiniz?
İlgilendim aslında, bulundum da orada. Harika.
Bir daha bulunun.
Tabii ki.
Harika.
Sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim.